Annemler o zaman cereyan yok ki gaz lambalarında yaparlardı. Biz de yaramazlık yapmayalım diye bize birer iğne tuttururlardı. Oyayı o zaman öğrendim ve hala da sürdürüyorum yani. Bu yaşa geldim, hep yapıyorum. Ben Hüsniye Doğan, Gönen Hasan Bey doğumluyum. Dört çocuğum var. İğne oyasını da küçük yaştan beri annemden öğrendim. Etkinlere katıldık, kooperatif yaptık. Kooperatifte iğne oyamız da var, hayvancılıkla uğraşan da var tarım işlerinden. Ama iğne oyasını hiçbir zaman bırakmadım. Ve ilerledikçe de çeşit çeşit oyalar yaptık. Şimdi artık daha ufaklarını yapıyorum, rengarenk kendimi eğlendiriyorum. Yarışmalarda da Gönen yarışması olmuştu. Jüri üyeliğine katıldım, buraya geldim. Kooperatif olarak Berna Hanım başkanımız bizi buraya da söyledi. Buraya davet edildim ve üç senedir, üçüncü senem katılıyorum. Bizi de araya aldılar sanatkar olarak oyadan yana. Çok küçükten yaptığımız için oyanın nasıl yapılacağını, düğüm düğüm olduğunu, düğümlerin çok sık olması lazım ki birinci olsun, ikinci olsun. Onlara da dikkat ediyoruz. Yarışma yapıldığı sürece insanlar da buna özenç veriyor. Daha güzel yapayım diyor. Ben de yarışmaya katılayım diyor. Valla Balıkesir Kent Konseyi için diyeceğim çok güzel. Bize zaman zaman sergi açtırıyorlar. Bir etkinlik olduğu zaman davet ediliyoruz. Biz çok memnunuz. Her zaman bizi arıyorlar yani. Hiçbir zaman bizi eksik ettirmediler. Büyük Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. O çok ilgileniyor. Bizim bilhassa kooperatifimizle de bu yarışmaya esas özen gösteren odur. Bizi davet eden odur. Ona çok teşekkür ediyoruz gene. O bizi bu aralara getirdi, buralara soktu ve çok memnunuz. Zamanla ben çok geldim buranın pazarına ama bazı şeyleri görmemiştim. Onların sayesinde her şeyi gezdik, gördük. Çok güzel bir şey yaptılar ki sanatlar ölmesin. Herkes sanatlarını bilsin, yapsın yani. Biz şimdi İstanbul'a da gittik, böyle sanatlar arasında bizi de çağırdılar. Biz de oyadan girdik. Herkes sanatını gösteriyor orada yani. Çok güzel bir şey. Sanatımız da ilerledi, onu da tanıtım yaptık. Bence güzel oldu.